Sevgili gençler, sizi de unutmadık. Gençlerden çok yoğun bir şekilde ya sevgili Akın abi niye bizim sorunlarımızı, bizim sıkıntılarımızı bahsetmiyorsunuz, dile getirmiyorsunuz diyorlar. Bugün üniversitede okuyan birçok gencin yeni eğitim öğretim yılında iki tane sorunu var. Aslında üç tane sorunu var. Dört de olabilir. Şu an birinci öncelikli olan sorunları hepsi üniversiteyi kazandığı ya da okuyanların yurt bulma ya da bulundukları evlerdeki ya da nerede kalıyorlarsa kiralardaki fahiş artışlar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti bir açıklama yaptı. Kiralara dedi bir yıl içerisinde yüzde yirmi beş zam yapılabilecek dendi ama öğrenci evleri nedendir bilinmez bu statüye uymadı. Evet, şu anda İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da çocuğu okuyan anne ve babalara Allah sabır versin. Üniversitede çocuk okutmak inanın çok zor. Ben de bir üniversitede evladı okuyan babayım. Ee, valla Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hele özel üniversitede çocuk okutmak şu an Türkiye'de inanın ateşten gömlek. Yani çocuğunuzu Türkiye'de üniversitede okutacağınıza e, Polonya'ya gönderebilirsiniz. Daha ucuz. İtalya hükümeti dört bin sekiz yüz euro veriyor öğrenciye. Bakın dört bin sekiz yüz euro veriyor. Bir takım özel imkan ve olanaklar da veriyor. Türkiye Cumhuriyetlerine giden, Ukrayna ya da Rusya'da, Moskova'da çocukları okuyan onlarca, yüzlerce tanıdıklarım var. Öğrenci kardeşlerimizin en büyük kaygısı, diyorlar ki biz hani bu yurtlar açıldı, yeni yurtlar açıldı deniliyor ama bir türlü listeye giremiyoruz. Bu listelerde nasıl torpiller döndüğünü İktidar Partisi'ndeki arkadaşlarımız çok iyi bilir. Çünkü bu mevsim çocuğunu yurda yerleştirme mevsimi. İnşallah herhangi bir tarikatın, herhangi bir sol e, bölücü grubun kucağına düşmeden evlatlarımızı gittikleri illerde barındırabiliriz. Ve öğrencilerimiz şu anda üniversite okuyan birçok gencimizle sohbet ettiğimizde hepsinin tek ortak söylemi var. Biz artık Türkiye'de okumak istemiyoruz. Bu soruyu bence siyasetçilerin seçme yandaş öğrencilerle değil de hani Oğuzhan Uğur yapıyor ya, bu konuda niye Türkiye'den gitmek istiyoruz e, sorusunu böyle kendi aralarında konuşan gençlerden oluşan bir toplulukla konuşması, tartışması ve notlar alması, bunu da Sayın Cumhurbaşkanımıza e, en tepedeki, en yetkili merciye iletmesi gerekiyor. Önümüzde zaten bir seçim var. Siyasetçiler, muhalefet ayrı bir şey söylüyor, iktidar ayrı bir şey söylüyor. Ama şu anda on sekiz yirmi dört yaş grubundaki binlerce, on binlerce genç Biz ülkeyi terk etmek istiyoruz diyor. Avrupa'da okumak isteyen var, Kanada'da çocuklarını götürenler var. Yurt dışında çocuğumuzu nasıl okuturuz da Türkiye'deki bu karışıklık, bu huzursuzluktan onu uzak tutabiliriz diyenler var. Ama ebeveynlerden önce gençler çoktan kararını vermişler. Ey siyasetçiler, iktidarından muhalefetine kadar eğer e, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni muhafaza etmektir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleri bugün ülkeyi niçin terk etmek istiyor sorusunu cevaplamanız ve buna önlem almanız, bu gençlerimizin huzursuzluğunu gidermeniz lazım. Geçtiğimiz günlerde diyorum ya, son dönemde Z kuşağıyla çok fazla sohbet ediyoruz. Üç tane genç kardeşimizle karşılaştık, sohbet ediyoruz. Bir tanesi dedi ki ya Akın abi dedi, biliyor musun dedi. Yaklaşık dedi sekiz aydır dedi liseden birbirimizi görmediğimiz üniversite arkadaşlarımızla bir araya geldik. üç saat boyunca sohbetimiz neydi biliyor musunuz dedi. Neydi dedim sevgili kardeşim. Ya dedi önce bulunduğumuz mekandaki fiyat listesine baktık. Bir şeyler yemek istiyorduk. Ya ne kadar pahalı. Ya çay içelime döndük dedi. Baktık çay da pahalı dedi. Kalktık başka bir yere gittik dedi. Böyle salaş bir yere. Orada da benzer durumla karşı karşıya kaldık dedi. Ve dedi şunu konuşmaya başladık. Ya bu mülteci sorunu ne zaman çözülecek? Bu hayat pahalılığı ne zaman bitecek? Annem babam bana para göndermekte zorlanıyor, utanıyorum. Acaba ikinci bir işe mi gireceğim? Ya da ya yurt dışına gidip hem çalışsam hem okusam mı? Peki dedim siz üç saat boyunca sadece bu konuları mı konuştunuz? İnanın dedi, sadece dedi o akşam değil, her bir araya geldiğimizde biz artık tıpkı sizin kendi aranızda konuştuğunuz gibi ülke meselelerini konuşuyoruz. Hayat pahalılığını konuşuyoruz. Ekonomiyi konuşuyoruz. Acaba ailemize, annemize, babamıza yük olmadan bu üniversiteyi nasıl bitiririz ve daha sonra iş bulabilecek miyiz kaygısını konuşuyoruz dedi. Daha üniversitenin birinci sınıfında, ikinci sınıfında okuyan, elleri kınalı, ağızları süt kokan bu dünya tatlısı evlatlarımız şu anda bunu konuşuyorlarsa aslında konuşması gerekenler gelecekle ilgili projeleri, hayalleri, okulu bitirdiklerinde e, acaba hangi iş kolunda çalışırızı e, konuşması o, e, gereken bu kardeşlerimiz ki birçoğu da çok güzel üniversitelerde okuyor. Neyi konuşuyorlardı? Türkiye'deki işsizliği, hayat pahalılığını, ne olacak bu göçmen meselesini, seçimlerde acaba bu göçmenler oy kullanacaklar mı e, konusunu konuşup bir taraftan da e, ekonomik sıkıntıları konuşmamalıydılar. İşte siyasetçilerin burada bir kez daha düşünmeleri gerekiyor. Türkiye e, son yirmi yıldır, otuz yıldır hep darbelerle, hep sıkıntılarla, hep kaoslarla anıldı. Gönül istiyor ki bundan sonra Allah'ımız inşallah Ülkemize bu tip çirkin, hain e, darbe girişimleri, kalkışma girişimleri, askeri vesayetleri, yönetimleri nasip etmez. Ülkemiz demokratik bir şekilde seçime gider. Genç kardeşlerimizin korkuları, kaygıları, endişeleri bir an önce giderilir. Yurt meseleleri çözülür. Ee, efendime söyleyeyim diğer sosyal meseleleri çözülür. Ve her şeyden önemlisi anne ve babalarının o e, gayri safi milli hasıladan aldığı gelir haneleri artar. Bugün babalar niçin Japonya'da çalışmak zorundalar? Bugün abiler niçin yurt dışına çalışmak için gidiyorlar? Bugün anneler niçin artık evde ikinci bir ek iş yapalım, örgü örelim ya da işte e, kimisi güzel kısır yapar, sokakta kısır satalım ya da kimisi ya ben ekonomiye nasıl katkı sunalımın peşine düştüler. Evet, bugün eğer anneler, babalar, bu ülkenin gençleri bunu düşünüyorlarsa siyasetçiler de nasıl bu noktaya geldik ve bu noktadan nasıl refaha, feraha çıkarız bunu düşünmesi gerekiyor. Atamızın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlere emanet ettiği bu cumhuriyetimiz daha yüzlerce yıl başarıyla hür, özgür, demokratik bir şekilde ayakta kalsın, dimdik kalsın. Gençler hiç merak etmeyin. İnşallah güzel yarınlar, aydınlık günler sizleri bekliyor. O yüzden bu vatan bizim, bu ülke bizim. Suriyelilerin, Afganların, Irakların gidecek, Irakların gideceği bir Türkiye Cumhuriyeti var. Ama bizim gideceğimiz başka bir memleket yok. Bu memlekete sahip çıkın, inancınızı kaybetmeyin. Sizleri seviyoruz.